Kod adı Ömer, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Galatasaray Kariyeri S M yirmiye devam edeceğiz. Videoya geçmem, videoma like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırlarsınız arkadaşlar, burada kalmıştık en son. Önceki videoyu izlemediyseniz sağ köşeden çıktı arkadaşlar, izleyebilirsiniz. üçüncü bölüm bu arkadaşlar, dördüncü bölüm. Öbür video çok güzel like gelmiş, hepinize teşekkür ederim. Bu video çok yani bayağı like gelsin arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız Kayseri maçımız vardı Süper Lig maçta. Devam edelim arkadaşlar. Bakalım Kayseri maçını yenebilecek miyiz? Süper Lig'de şu anda. Ondan önce ne diyor? Balıkesir e, Safina Feghouli için teklif yaptı. Oyuncu için sekiz milyon az, reddedelim. Arkadaşlar öbür bölümde bayağı para göndermişler. Yani Feghouli'ye. Ben redme, reddetmişim. Okumadan geçtim arkadaşlar. Keşke reddetmeseydim. Bayağı iyi paraydı. Etmemişler. O Manu Real Madrid kimi, tamam, bunları geçelim. Hatırlarsınız en son Başakşehir'i yenmiştik arkadaşlar. Devam edelim. Aynı arkadaşlar. Süper Lig'de beşinci sıradayız arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aynı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Kayseri maçımız var. Ank- Alanya Spor'la ve Yeni Malatya, Ankara Gücü ve Gençler Birliği maçı var. Devam edelim. dört bir Alanya yenmiş. Kaçıncı sıra çıktı acaba, merak ettim. Ee, liderlik sınırı iki. O biz düşmüşüz ve Alanya ikiye çıkmış. Alanya coşuyor. Ee, Feghouli'ye, Osmanlı Feghouli'ye teklif ya, hep Feghouli'ye yapıyorlar arkadaşlar. sekiz milyon. Gelmiş Kayseri maçımız. on dört oldu. Daha gelmedi sanırım. Bayağı ileride, ilerledi. Şu an puan durumu hala aynı. Beşiktaş hala birinci puanda. Bunların maçı var Avrupa'daki ligdeki. Bir türlü geçemedik. Devam et diyelim. Hep devam et diyelim arkadaşlar. Ha derken gençlik ilerledi. Sizin değerlendirmeniz için genç akademi olayda yıldızı kulübünün takı çıkarıldı diyor. Feghouli sakatlan ve evet. Aa ne diyor? Milan Sofia Feghouli için teklif yaptı. sekiz milyon sekiz nokta dokuz milyon değerini bittiler. Biraz daha arttıramıyoruz mu? Kabul et diyelim ve Feghouli elveda diyelim. Feghouli gitti.
Feghouli gitti arkadaşlar. Görüşürüz Feghouli. Bayağı iyi para geldi arkadaşlar. Ee, Galatasaray Milyon Sokak'taki Feghouli yapılan çözümü teklif kabul etti. Feghouli gitti. Onun yerine Saracchi var arkadaşlar, olsun. Ve Kayseri maçı var arkadaşlar. Galatasaray Kayseri maçı. Bakalım yenebilecek miyiz Kayseri'yi? Feghouli sakat, Feghouli daha gitmemiş, tamam. Ee, Türk Telekom Arena'da hızlı oyna diyelim. Kesin bir reklam çıkacak dedim. Hep reklam çıkıyor zaten arkadaşlar. Ee, şaşırmadık. Ee, iptal basalım ve bakalım kazanan kim olacak? Kayseri mi yoksa Galatasaray mı? İnşallah kazanırız arkadaşlar. Ve maçımız başladı. Ve maç başladı. Bakalım atabilecek miyiz? Kayseri tek kendi evimizdeyiz. Kayseri Galatasaray Kayseri maçı. Yanlışlıkla durdurdum. Hadi bakalım. Bastıralım ki gol atalım arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi like atmayı ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı sonucu Falcao'muz gelsin. Falk Burak Yılmaz çıksın. Falcao'ya girsin. Emre Akbaba mı? Konuşamadım. Emre Akbaba'mız girsin. Ee, ondan sonra kim gelsin? Fando. Fando gelsin. Fando nerede? Hangisi? Ee, Fo. Falcao çık ama Falcao'ya girdi onun yerine. Neyse devam et. Onayla diyelim arkadaşlar. Falcao'muz geldi. Radamel Falcao içeri gol atar. Sarı kart, kırmızı e, sarı sarı kart görmüş. Herhalde sıfır sıfır bitecek. Son dakika atarız belki arkadaşlar. İnşallah atarız. Hadi bir türlü atamadık. Maç bitmek üzere. Bakalım. Ve sıfır sıfır bitti arkadaşlar maçımız. Kayseri maçımız sıfır sıfır bitti. Berabere bitti arkadaşlar. Devam et diyelim. Bu kötü oldu arkadaşlar. altıncı puana düşmüş olabilir. Yani altıdan daha düşmüş olabiliriz. Ee, Fenerbahçe iki sıfır yenmiş e, Başakşehir'i. Helal olsun. Transferler. Oo, Fener bire oturdu. Hadi bak. Hayırlı işler, bol güneşler. Fener bire oturdu, bire bire. Fegu ne e, beraber bitti diyor, tamam. Fenerbahçe birinci sıraya oturdu arkadaşlar. Ee, bir tane daha maç yapalım. Kaç, şimdiki maçımız ne olacak? Devam et diyelim. Feghouli'nin takımı transferi yaptı. Vay be, Feghouli gitti arkadaşlar. Üzüldüm gerçekten. Ee, ne zamanmış Kasımpaşa'nın? yirmi dörttü. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar olsun. Bir maç yaptık. Öbür videoda yani beşinci bölümde arkadaşlar iki tane maç yapacağım. Onu da sözünü vereyim. Diğer e, görüşürüz arkadaşlar. Sağda solda iki tane tıklamayı unutmayın ve yuvarlak kısmından kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar.